Bugün ölmek için fazla çocuğum Mogadişu. Her şeyi olanlar, hiçbir şeyi olmayan benden bir lokma ölüm istiyor. Dizlerimin dermanı kalmadı. Siyah öfkemi içime kusuyorum. Kucağına al beni Mogadişu. Başka bir güneşte açmak isteyen gözlerimden tut. Kuru ot parçası ellerimi ortak yaramıza basıyorum. Ölü çocuklardan bir ızdırap destanı yazıyor takım elbiseli katiller. Ben çıplak bir harf hükmündeyim, bir elif. Bir deri bir kemik, yüzüne uzanmış inceliyorum Mogadişu. Saçlarıma yıldız yağıyor, bana biraz ağlasan. Bugün bulut yok, rüzgar yok, lakin kanatlarım çıkıyor Mogadişu. Dalından düşmüş yaprak dudaklarım cennetin lisanıyla kıpırdıyor. Bugün ölmek için fazla küçüğüm. Gözlerimden kızıl denizler doğsa, kırmızı gövdeni yıkasa. Lakin gözyaşlarım da kurudu Mogadişu. Bir lokma gün yüzü çok görüldü. Sığmıyormuşum dünyaya. Kara derili çocuklarının acılarına tutun Mogadişu. Sıcak bir tetik kalabilmenin başka yolu yok. Sen kokuyorum, ana rahmi yani. Söyle bana, bütün yolculuklar açlığa çıkmaz değil mi? Sokaklarında düşenler karanfil ölüler değil mi? Söyle, açlıktan ölmek yakışır mı bana? Ben Afrikalı taşra bir öfkeyim. Öfkemin tadını unuttum Mogadişu. Bana biraz hüzünlensen. Tuz yeli vuruyor hüznüme Hint okyanusunun. Gözlerim mi derin bakıyor, okyanus mu? Bugün ölmek için fazla çorağım Mogadişu. Öleceksem işe yarasın istiyorum. Akbabalardan ve kara sineklerden başka daha bir ilgi çeksin cesedim. Etten yüreğe olanlara ulaşsın dilimin ucundaki çığlık. Kanatlarım dokunsun yürek atışlarına. Çok sessiz bir ölüm şarkısı olmasın adımız Mogadişu. Kuşları, ağaçları, gökyüzü lal olmuş bir ülkenin kıyıları kurşunlanmasın.
Ben acınası bir fotoğraf hükmündeyim. Gözlerim konuşuyor, bir de sinekler. Buharlaşıyor yürek yanıklarım Mogadişu. Biraz tebessüm etsen. Bugün ölmek için fazla içliyim Mogadişu. Külün içindeki ötekiyim. Ölülerimizi sana teslim etsinler. Mogadişu. Kolumu kaldırabilsem, sıkabilsem yumruğumu, bir fırtına kopacak, konuşabilsem, sana söylediğim türkülerimle göm beni. Mogadişu, bana biraz umut etsen. Mogadişu.